Ve hepimizin çok merak ettiği, herkesin merak ettiği en önemli sorulardan gene bir tanesi, kaynak var mı? Kaynak var arkadaşlar. Beşli çetelerden devletin kaynağını kesersek ülkenin kaynağı çok. Önemli olan bu kaynağı nereden, nereye, kim için aktardığımızdır. Bu da hükümetlerin siyasi tercihidir. Biz bu tercihi halktan ve yoksuldan yana kullanacağız. Vatandaşımızın devletten yoksulluğunu gidermesini isteyebileceğini biliyoruz ve biz bu hakka sahip çıkıyoruz. CHP'nin sosyal devlet anlayışı içinde yürüttüğü politikasında en önemli başlıklar içinde olan aile destekleri sigortası konusunun daha anlaşılır olması adına sizlerle bir araya geldik. Her yurttaş eğitim, sağlık ve adalet kurumlarından eşit pay aldığında insanca yaşam koşullarına ulaşır anlayışıyla yola çıkan bu beyannameyi ortaya koyuyoruz. Neden gerekli, neden böyle bir beyanname ortaya konuyor, ne amaçlanıyor sorularına açıklık getirmek ve bunun ülke koşullarında düşündüğümüzde ne kadar elzem olduğunu anlamak için karşınızdayız. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesinde güçlü sosyal devletin ilk adımı olarak Aile Destekleri Sigortası Kurumu kurulacaktır. Anayasamızın ailenin korunması maddesi gereğince annenin ve çocukların korunması ve aile planlamasının sağlanması için gerekli teşkilatı kuran ve huzuru sağlamakla mükellef olan devlettir. Vatandaşımızın asgari gelir düzeyine ulaşması için bu yardımları lütuf gibi değil, hakkı olana vereceğimizin sözünü veriyoruz. Anayasamızın 49. maddesinde de söylendiği gibi herkesin çalışma hakkına sahip olması gereğince kadınların üzerindeki maddi manevi bu sorumluluğu hafifleteceğiz. Çalışmayan, işsiz, iş bulamayan Ayşe teyzem, Emine bacım ve kız kardeşlerim, pazardan sebze meyve artığı toplamasına gerek kalmaması için çalışmayı destekleyip gerekli tedbirleri sosyal devlet olarak alacağız. Yine bilinmelidir ki anayasamızın 60. maddesine göre herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Üzülerek söylüyorum, yasanın öngördüğü bu temel kurala uyulmadığını, milyonların sosyal güvenliğinin olmadığını görüyor ve biliyoruz. Peki aile destekleri sigortası nedir? Dünyanın ortak sorunu olan sosyal güvenliği sağlamak için 1952 yılında Uluslararası Çalışma Örgütü kurulmuştur. 29 Temmuz 1971 yılında Türkiye Çalışma Örgütü'nün 9 sigorta dalının hayata geçireceğine dair kanun çıkardı ve sözleşmeyi onayladı. Bu kanunlardan bir tanesi olan aile destekleri sigortası 2021 yılı biterken maalesef hala uygulanmıyor.
Aile destekleri sigortası kimleri kapsamaktadır? Asgari ücretin altında geliri olan veya hiçbir geliri olmayan bütün aileleri kapsayacaktır. Aile gelir desteği ailenin yoksulluk durumuna göre hesaplanacak. Ailede engelli, yaşlı veya çocuklar belirlenecek. En az asgari ücret ve üzeri yardım düzenlenecektir. Aile destekleri sigortası yoksul ailelere sadece asgari ücret tutarında mı destek verecek? Hayır. Aile destekleri sigortasına giren tüm hanelerin durumu özel olarak incelenecek ve pozisyonlarına göre en az asgari ücret tutarında destek sağlanacak. Desteklenen ailelerde çalışabilir durumda olanlara kamuda öncelik sağlanıp ailelerin üniversiteye giden çocuklarına yurt ve burs imkanlarından yararlanmada öncelikli hak verilecektir. Yalnız yaşayan yoksul ve yaşlılarımız daha düzenli gelir desteği alacaktır. Devlet kamuya eleman alırken aile destekleri sigortasından yararlanan ailelere pozitif ayrımcılık uygulanacak mı? Evet arkadaşlar, bunun sözünü veriyoruz. Pozitif ayrımcılık uygulanacak. Bu yasa çıktığında yasadan yararlanan ailelerin fertlerine, çocuklarına öncelik tanınacak. Her ailede bir asgari ücretli üreten olmasını sağlamak, sürekli yardım alan değil, üreten, çalışan, kazanan, huzurlu toplumu yaratmak ana hedefimizdir. Aile destekleri sigortasını hangi kurum uygulayacak arkadaşlar? Yeni bir kurum kurulacak. Aile Destekleri Sigortası Kurumunu meşru hale getireceğiz. Bütün yardımları tek elde toplayıp, israfı önleyip uygulamadaki keyfiliğe son vereceğiz. İnancımıza ve felsefemize göre sağ elin verdiğini sol el asla görmeyecek arkadaşlar. Ailenin mali durumunu ve sosyal statüsünü kim belirleyecek? Sosyal hizmet uzmanları ve sosyologlar her bir aileyi inceleyecekler. Evde yaşlı var mı? Engelli var mı? Okula giden çocukların eğitim şartları belirlenecek ve buna göre aile destekleri sigortası aileyi güvence altına alacak ve kadının adına açılan banka hesabına kadın için para yatırılacak. Aile destekleri sigortası çıktığında engelli evde bakım ve yaşlılık maaşları alınca aylıkları kesilecek mi? Bu çok korkulan bir soru. Engelli maaşı, evde bakım maaşı, yaşlılık maaşı gibi destekler alınmaya devam edilecektir. Engelli bakımını üstlenen kadın veya erkek sigortalı olacak ve primi devlet tarafından ödenecektir.
Ülkemizin en önemli acılarından bir tanesi eğitim arkadaşlar. Bu soruyla, konuyla da ilgili bir maddemiz var. Çocukların eğitim harcamaları karşılanacak mı? Eğitimde fırsat eşitliği sağlanıp yoksul çocukları okul ve öğretmenle buluşturacağız. Yeni başlangıç fonu nedir? Eşinden ayrılan kadının çocukları ile yeniden hayata başlaması için gerekli maddi desteği sağlayan bir fondur. Evi tutulup tüm ihtiyaçları karşılanacak kadınlarımız mağdur edilmeyecektir. Aile sigorta dilimini ödeyecek mi? Tam tersine ailelere destek verilecek, harcamaların tamamı devlet bütçesinden sağlanacaktır. Ve hepimizin çok merak ettiği, herkesin merak ettiği en önemli sorulardan gene bir tanesi, kaynak var mı? Kaynak var arkadaşlar. Beşli çetelerden devletin kaynağını kesersek ülkenin kaynağı çok. Önemli olan bu kaynağı nereden, nereye, kim için aktardığımızdır. Bu da hükümetlerin siyasi tercihidir. Biz bu tercihi halktan ve yoksuldan yana kullanacağız. Vatandaşımızın devletten yoksulluğunu gidermesini isteyebileceğini biliyoruz ve biz bu hakka sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak toplumun mihenk taşı olan aile kavramını korumak bizim en önemli mücadele değerimizdir. Umutsuz kaygıları bitmeyen bir toplumdan, umutlu, devletine güvenen bir toplum yapısına hep birlikte gideceğiz. Anayasanın vermiş olduğu hakları hep birlikte yaşayacağız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi sosyal devlet anlayışını her şeyin üzerinde tutar. Unutmayalım ki Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Son olarak Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir sözüyle toplantıyı tamamlamak isterim. Benim için yandaş yok, sadece ve sadece vatandaş var. Ve istisnasız her vatandaş bu ülkenin zenginliğinden hak ettiği payı almalı. Her vatandaş rahat bir nefes almalı. İşte ben buna inanırım. Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var.